Yani öncelikle taraftarlarımıza değinmek istiyorum. Yani bu Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş fark etmiyor yani bizim için. Her maç böyle biz full, full, full oynuyoruz maçlarımızı. Çok güzel bir atmosfer oluyor. Buraya gelen takım takımlara cehennemi yaşatıyoruz açıkçası. Yani bir sıfır önde başlıyoruz taraftarlarımız sayesinde. Bu bizim için çok önemli. Taraftarlarımızın itici bir güç olması bizim için çok önemli. Bunu da biz sahaya karakterimizle yansıtıyoruz. Bugün istediğimiz galibiyetle üç puan için çıktık sahaya. Her zaman öyle çıkıyoruz zaten. Ama nasip olmadı. Önümüzdeki maçlar için artık daha çok çalışacağız. Yani bu kırmızı kartlar futbolun içinde olan şeyler. İki takım da gördü. Yani hakem kararı, saygı duyuyorum her zaman. Hakemlerimiz bazen güzel üçlükler çıkartabiliyor. Bazen belki onlar da maç içinde tam odaklanamıyor, bilemiyorum ama yani her zaman saygı duyuyorum. Kırmızı kartlar, sarı kartlar olan şeyler bunlar, normal şeyler. Yani çok bir iletişimimiz yok ama yani Türk, Türk gençlerine güve- güvenilmesi gerektiğini söylüyorum buradan. Çünkü biz Türk gençleri olarak her zaman canı gönülden, canı yürekten sahaya çıkıp oynuyoruz. Bugün Yusuf Akçiçek oynuyor. Yarın başka biri, yarın başka biri. Ama her zaman böyle gençler çıkmaya devam edecek. Türkiye'mizin topraklarından mıdır bilmiyorum ama çok genç, çok yetenekli kardeşlerim, abilerim var. İnşallah bu devam eder.